Ay, bu iyiydi.
Sesin volümü arttıkça yüzüne gülümseme geliyor.
He.
Oh.
Oy.
<laughs>
<laughs>
Oh.
İyi miyiz?
Ay iyiyim.
İyi misin kız?
İyiyim.
Ne oldu?
Ay. Oh.
Oo.
Oh. <laughs>
İyi miyiz?
Nasıl çıktı kız bunun sesi?
Ay çok güzel.
Neyse sen onu kocana.
<laughs> Oh.
Acıdı mı?
Ay. Sırtıma kadar hem de.
Ne hissettiniz?
Ay rahatlama. Çok güzeldi.
Çok iyi.
Gel gel oğlum gel.
Çok iyiyim. Elinize sağlık.
Rica ederim. Gevşedi vücut. Şöyle çevirin boynunuzu falan.
Ay hem, hem de çok.
İyi mi?
Ay evet, hiç çeviremiyordum.
Ağrı var mı?
Yok. Çok iyiyim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Elinize sağlık.